Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoma geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün çekeyim dedim. Bir haftadır video gelmiyordu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda arkadaşlar büyük kutu açabilirim arkadaşlar. Biraz jeton kasarsam. Evet arkadaşlar, sizleri çok özledim arkadaşlar. Bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar Brawl Stars serisi devam edecek. Evet arkadaşlar, uzun zamandır video gelmediği için yarın da video çekeceğim arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hesap böyle arkadaşlar, kaldı böyle gitti. Bugün de Haşin Çalılar aksesuarını aldım. Oranımız böyle 0.3. Evet arkadaşlar, biz çift hesaplaşmaya geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar Ali Dağ Devren arkadaşım var. 57 abone ya. Bir abone olun arkadaşlar. Ya çocuğun 3 abonesi kaldı, 60 abone, bir abone olun benim hatırım için. Arkadaşlar ne olur benim hatırım için olun ya. Yani arkadaşlar abone olmuyorsanız beni sevmemiş oluyorsunuz. Şöyle atalım. Şöyle. Oh, oh. Ya ben senin burada olduğunu bilmiyordum ya. Ama arkadaşlar olsun ya, devam edelim. Ben şuraya gireyim arkadaşlar. Savaş. Şuradaki savaş topuna gireceğim arkadaşlar. Aa, yanıma Albay Ruffs geldi. Ve tek atarak beni yani öldürdü. Ve gördüğünüz gibi hadi at golünü. At. Oğlum atsana. Şerefsizin önde gideni ya. Arkadaşlar tam bir mallık yaptı ya. Şöyle Rıfat at şunu. Onu atmıyordu. Hadi gol olsun. Oldu. Albay sen beni alacaksın zaten kanka, gel gel. Tamam, gol yemiş olabiliriz herhalde. Atacak mı? Evet attı. Olabilir böyle şeyler. Hop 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 hop. Oraya at, oraya at. Kanki oraya atsana. Kanka kanka ne yapıyorsun kanka? Adamsın. Değil kanka çünkü. Olsa be, sen o topu alırsın ya.
Aga ben geliyorum yanına. Tamam ben geldim. Abi ama abi haksızlık ya. Ama ya. Ya ama abi ha değilmiş, tamam haksızlık değil şimdi. Arkadaşlar pislik ya, pislik ya. Atar mı, gider mi top ben de bilmiyorum. Tam orayı kırdı ama bir şey olmadı neyse. Tamam herhalde gol girecek gibi gözüküyor. Ve girdi mi? Oh be, bir saat beklemiştik ve girdi top. Arkadaşlar arkadaşımın PUBG videosu var, onu izleyebilirsiniz. 20 jetonumuzu aldık ve maça yeni girdik. O Mortis yanımda. Bana fake atabilir mi? Oha ya ama. Oha ya. Olsun arkadaşlar, yine jeton veriyor. Çünkü biz buraya fazla girmiyoruz. Gel sen öl, sen de öl ama bir şey olmadı. Ya gel sen ya. Sen gel kanki ya. Oo pop. Of ama olmaz arkadaşlar. Tabii ki de gol attı. Değil mi? Atamadı herhalde. Evet atamadı. Yes atamadı ve şunu ben alayım. Ben alayım seni kanki. <clears throat> Sesim gitmiş arkadaşlar herhalde bu aralar. Çok sesim gelmiyor şeyde, videoda. Ha yenildik. Ama yasar vermiştik. Ha, arkadaşımın karakterleri bunlar. Maçımıza girin. Pini kanki sen gel böyle. Seni alalım. Diyecektim de o beni alacak herhalde. Hı? Şöyle fake benden. Tamam öldün. <clears throat> Sen öldün. Evet sen öldün zaten. Her türlü ölecektin zaten. Kanki sen ne yapıyorsun burada? Kanka kanka. Kardeş gel buraya, sen öl şöyle bir. Attı. Evet attı. Aa aba. Aa evet işte Bella SG Bella SG yazıyor. Oo. Güzel. Güzel gidemiyoruz arkadaşlar. Olsun, jeton alıyoruz ya, bize yeter o. O jeton bize yeter. Kanki şunu alsaydım bari, özel gücüm de oldu. Ama olsun arkadaşlar, toparlarız. 10 jeton aldık. O Piper yenge var yanında. O da bot mu? Hayır değilmiş ama abi ya. Alamadım. Abi bir sen ona. Abi be ya. Olsun. Tamam olsun abi, sıkıntı.
Evet arkadaşlar. En güzel. Güzel. Hop kanki sen gel bir bakalım. Oha ya abi. O fake'i de atamazsın. O fake değil evet. Abi abi aga. Sen bunu mu fake atıyorsun lan? Bebelak Piper. Tamam olsun olsun. Arkadaşlar sesim sessiz geliyordur çünkü evden gürültü falan geliyordur yani. Geliyorsa arkadaşlar siz yorumlar yazın. Arkadaşlar bu video ne olur bir 10 like atın benim hatırım için ya. Bir hafta sonra bak arkadaşlar. Bir hafta aradan sonra video atıyorum bak arkadaşlar. Yani bir abone olun. Kanalım 208 abone. Yani 250 yolunda ilerliyoruz gibi mi ben de bilmiyorum yani. Bir olun abone de. Yani bir rahatlayalım arkadaşlar. Hop oh. Güzel olacaktı da olmadı. Herhalde biz golü evet attık. 1-0'dan oyun döndürdük. Attık golü. Kanki sen ye şunu. Dırırırın 4 jeton verdi. Niye 4 jeton verdi? Arkadaşlar ben videoyu bugün burada sonlandırayım arkadaşlar. Kanka olarak mı kulübüme yani var arkadaşlar, katılabilirsiniz. Takip videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.